Lil ardil te'imi aleyhi fetelteimu aleyhi fetehtelifu adla'uhu fela yezalu fiha muazzeben hatta yeb'atehu Allahu min matca'ihi zâlike. Ravahu et-Tirmizî. Sizin kayıt duracak ama biz devam edelim mi? Ama oradan sonra baştan almak gerekecek değil mi?
Yani.
Dışarıda var ama sadece bu binada mı gitti acaba? Hasan binada mı gitti, sokakta mı gitti?
Her yere gitti hocam.
Yok, karşılarda var.
Bu taraf hep gitti hocam.
Sokağın bu tarafı gitti. He?
Evet hocam. Ben kayda girmeyeceğim. Konuşayım ben.
Bir telefon edin bakalım, ona göre şey yapalım. Allah ahiretimizi karanlık etmesin. Dünyada idare ediyoruz da. Tam da böyle kabrin azapla veya nimetle birlikte aydınlanacağını ifade eden bir hadis okuyacaktık. Kabirde de böyle bir aydınlık ve karanlık durumu var.
Hocam elektrik daha 8 gibi falan gelir diyor.
8 gibi.
Hı hı. Arıza varmış.
Peki.
Ben toplanacağım, kanalda konuştum. Yani siz de uygun görürseniz.
Şey yapalım o zaman. Ben bu en azından bu öyle yapalım.
Veya isterseniz hafta içi başka bir güne dersi alalım.
Öyle. Yarın da ben geleceğim.
Yarın olur.
Yarın olabilir ama en azından gelmiş olan arkadaşlar için şu şeyi bitireyim ben.
Tamam hocam. Yarın o zaman.
Hadisi bitirelim, yarım kalmasın.